İçine o kadar çok bilmece, bulmaca ve zeka oyunu koydum ki profesörler yüzyıllarca ne demek istediğimi tartışacaklar. İnsanın ölümsüzlüğü garantilemesinin tek yolu da budur. James Joyce. Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim ve çok heyecanlıyım. Neden heyecanlıyım? Çünkü artık uzun zamandır kendi adıma hep çekindiğim, hep ertelediğim, şimdi değil başka zaman dediğim Ulysses kitabını artık çok keyifli bir okuma grubuyla, Kitap Dünyam ailesiyle birlikte okuma kararı aldık. Aslında bu karar çok yeni değil, yarın ölecekmiş gibi oku maratonumuzdan kalan bir kitap Ulysses. Uzun vadeli bir borcumuzu ödüyormuşuz gibi düşünüyorum kendi adıma. Öncelikle belirtmek istiyorum ki bu video aslında bir okuma rehberi videosuna evrilecek ilerleyen aylarda. Şimdilik sadece bir bilgilendirme videosu olarak düşünebilirsiniz bunu. Bu nedenle bu videomuzda yazara ve eserlerine dair, Ulysses'e dair detaylı bilgilendirme yapma yoluna girmeyeceğim. Girişte de alıntıladığım üzere James Joyce bu romanı bir ölümsüzlük iksiri olarak kullanmayı planlıyor ve aslında yıllar sonra bile gördüğünüz üzere çok genç, ona göre çok genç, çok yeni nesil okurlar tarafından böyle iştahla, merakla, okunma hevesiyle araştırıldığına, tartışıldığına göre James Joyce için kendinden çok emin, çok rahat, çok profesyonel yakıştırmasını gönül rahatlığıyla yapabiliriz. Bu roman daha önce de duymuş olduğunuzu düşündüğüm üzere dünyanın en çok satılan ama en az okunan romanı olma ünvanını da elinde bulunduruyor. Türk Dil Kurumu da sağ olsun artık ünvan derken dudaklarımızı yamultmak zorunda kalmıyoruz. O neydi öyle unvan, unvan işkencesi. Rahat rahat, gönül rahatlığıyla şöyle bir ünvan diyebiliriz arkadaşlar. Telegram grubumuzda bu okuma maratonunun düzenlemesini yapıyoruz ve bütün duyuruları oradan yapacağız. Bu maratona nasıl katılabilirim sorusunu <laughs> sormadan önce umarım burayı dinliyorsunuzdur. Telegram'da şöyle şuraya ekleyeceğim üzere Ulysses Okuma Maratonu isimli bir herkese açık Telegram grubu oluşturdum. Bu gruba katılarak, Kitap Dünyam Merkez grubuna da katılarak aramıza dahil olabilirsiniz ve detayları, tabloları, okuma planlarımızı, çizelgelerimizi, daha sonraki söyleşi duyurularımızı da bunların bağlantılarını da oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Her şey galiba aynı günde geçiyor. Kitabı ilk okuyanlardan biri olan Virginia Woolf.
Bildiğiniz üzere Ulysses'in Türkçe'ye çevrilme maratonu biraz meşakkatli arkadaşlar. Birden böyle tek kitap halinde elimize sunulmuyor ve bunlar parça parça çeşitli değerlendirme süreçlerinden geçerek özellikle Kazım Taşkent çeviri sürecinin de hızlanmasıyla Ulysses Türkçe'ye tek bir kitap halinde kazandırılabiliyor. Maalesef Türkçe'ye kazandırıldıktan sonra sancılarımız bitmiyor. Zaten Ulysses gibi bir romanın nasıl çevrileceği tartışılırken çevrildikten sonra bir de nasıl okunacağı sorusu gündeme geliyor ve bu soru 1996'dan 2023'e kadar hala güncelliğini koruyor. Yani Türkçe'de bir eser var ama bunun nasıl okunacağını, yani hiç bize ait olmayan bir yemek, bizim kültürümüzden olmayan bir yemek, çok lezzetli görünen bir yemek önümüze konulmuş ama biz çatalı, bıçağı, kaşığı nasıl kullanacağımızı bilmiyormuşuz da masanın başında utangaç utangaç yıllardır oturuyormuşuz gibi bir his var içimde. Nevzat Erkmen aslında çeviri faaliyetlerinde sert bir üslup diyebileceğimiz, dönemin dilini yansıtan, o dönemin kültürüyle bizim kültürümüzü dönemsel olarak karşılayan, okunduğu zaman sanki gerçekten eski bir Türkçe metin okuyormuş hissi yaşatan bir çeviri yapıyor. Buradan hareketle Nevzat Erkmen'in çevirisi maalesef okunması çok zor bir çeviri. Ve benim de yıllardır bu romanı bekletme nedenlerimden biridir bu çeviri. Buradan hareketle Nevzat Erkmen'in emek emek yaptığı bu çeviri kötüdür demiyorum kesinlikle. Elbette dilin kullanımı açısından çok kaliteli, belki de birçoklarına göre Ulysses'in en iyi çevirisi ama okuması çok zor. Bunu göz önünde bulundurarak çeviri değerlendirmelerini yapmanız ve kitabınızı buna göre seçmeniz gerekiyor. Nevzat Erkmen'in bu çevirisini de geçtim. Sağ olsun Yapı Kredi Yayınları'nın bu basımda çeviride de büyük emekleri olan Enis Batur'un, düzeltide de büyük emekleri olan Enis Batur'un öyle bir ön sözü var ki kitaba başlayamıyorsunuz zaten. Evet, çok değerli bilgiler var. Evet, okumaya doyamadığım satırlar var. Keyifli bir yemek var önünüzde. Yemek istiyorsunuz ama önünüze birçok engel çıkıyor. İşte bu engeller her ne kadar faydalı olsa da, yani aslında o garnitürler, mezeler ne kadar <laughs> faydalı olsa da siz ana yemeği yemek istiyorsunuz. O yemeğe bir türlü ulaşamıyorsunuz hissi yaşıyorsunuz. Bu durumda aslında daha kitaba başlamadan kitaptan soğumanıza sebep olabiliyor. Yani bu benim kişisel düşüncem. Hangi çeviriden okuyalım sorusunun cevabını vermeye çalıştığım kısımlarda bunları özellikle samimiyetle söylemek istiyorum arkadaşlar. Yıllarca Ulysses'i okumayı bekletmiş biri olarak söylüyorum bunu. Ya en iyi çeviri buymuş deyip cesur yürek bir şekilde Yapı Kredi Yayınlarından okuyacak olan arkadaşlara özellikle bunları belirtmek istiyorum. Gayet de keyifle okuyabilirsiniz ama gerçekten kelime seçimleri, cümle yapıları, Ulysses'i birebir baz almaya çalıştığı ve o motomot çeviri dediğimiz çeviriyi yapmaya çalıştığı için okuru çok zorluyor. Evet, yıl 2008'e geldiğinde Armağan Ekici yeni bir Ulysses çevirisiyle okurların karşısına çıkıyor. Aslında bir anlamda Okurların yüreğine de su serpiyor. Çünkü Nevzat Erkmen'den hareketle, ki elbette o ilk adım, o büyük adım atılmasaydı, yani Ay'a çıkılmamış olsaydı uzayın keşfi daha da uzayabilirdi. Bu nedenle Armağan Ekici'nin bu çevirisini önceleyen Nevzat Erkmen çevirisini de büyük bir saygıyla tekrar tekrar anmak istiyorum. Geldiğimiz zaman 2008 yılında biraz daha açık, okurları biraz daha, günümüz okurunu biraz daha kucaklayacak yeni bir çeviriyle karşı karşıya kalıyoruz. Ben aslında o dönemlerde işte sonunda bir çeviri geldi, bizim biraz daha okuyacağımız tarzda bir çeviri hevesiyle alıp okumak istemiştim bu kitabı. Dediğim gibi yarın ölecekmiş gibi oku maratonumuzda da aslında duyurusunu yapmıştım yıllar önce. Ancak o sene çok yoğun okumalar yaptığımız için ve bu kitabın da gördüğünüz gibi tek başına ayrı bir maratonu istediğini hissettiğim için o kitabı o maratondan biraz ayırmak istedim. Bugünlere kadar geldik derken bu çeviriden vazgeçmek durumunda kaldım. Çünkü 2019 yılına geldiğimizde artık yeni yeni böyle okuma heveslerimizin tekrar canlandığı dönemlerde romanlarını okuyup kendisiyle söyleşiler yaptığımız, kendisini de çok severek takip ettiğimiz Fuat Sevimay yepyeni bir Ulysses çevirisiyle karşımıza çıktı. Yazarın dili, düşünce dünyası, edebiyata o bakış açısı, o esprili duygu dünyası daha çeviriyi okumadan bile bu kitabı kendime çok yakın hissetme sebebim oldu. Yani Fuat Sevimay bir şeyi çeviriyorsa onu gönül rahatlığıyla okuyabilirim inancı yerleşti bana. Hani meşhur bir soru vardır ya, denizde boğulmak üzere olan iki kişi var, biri annem biri baban, hangisini kurtarırsın? Veya işte bunun başka versiyonları da vardır, böyle çocukken çok yapardık. Burada şu soruyu soruyorum kendi kendime ve size de. Yani önünüzde 3 kişi var ve o 3 kişiden biriyle bir kafeye gidip edebiyat konuşacaksınız. O kişileri de az çok tanıyorsunuz, üsluplarını biliyorsunuz, konuşmalarını biliyorsunuz, şakalarını biliyorsunuz. Ne bileyim işte edebiyata bakış açılarını biliyorsunuz. Daha sonra çeviriyi incelediğimde yine şunu gördüm ki Fuat Sevimay yaptığı çeviride aslında günümüz okurlarına biraz daha hitap edecek bir tarza sokmuş Ulysses'i. Tamam, önümüzde 16 Haziran 1904'ü anlatan bir kitap var. Ve her ne kadar sadece roman diyemeyecek olsak da, çünkü türlerin bir bütünü olarak aslında tasarlanmış bir eser var karşımızda. Bunu olduğu gibi günümüze aktardığın zaman ne kadar başarılı da aktarsan can sıkıyor. Anlaşılmayacak yerlerde okuru bunalıma sokuyor ve okuma yarım kalıyor ki zaten yıllardır yaşanan süreçte bu. Bazı deyimleri günümüze uyarlasa da kendi işte yöresinin, ülkesinin konuşma tarzını, işte James Joyce'un o ara İrlanda'nın aslında kültürüne uygun söylediği cümleyi bizim tarzımıza çevirmiş olmasını ben aslında keyifli karşılıyorum. Yani sonuç olarak atasözleri, deyimler, yerel söyleyişler o kültürün söyleyiş şekliyle aktarılmak zorunda değil. Bu aslında kişisel bir zevk meselesi. Yani bazıları der ki kardeşim ben O ülkenin olduğu gibi nasıl söyleniyorsa o ülkenin dilinden okumak, kendi yorumumu kendim yapmak istiyorum. Bazıları da der ki ya çevirmen düşünmüş, taşınmış, bize onu en uygun şekliyle aktarmış, saygı duyarım ve keyifle okurum. Bu size kalmış bir şey aslında. Ben bunu hoş karşıladığım için sonuç olarak ben kitabı kendi dilimde okuyup özümsemek, anlamak, keyfini almak istiyorum. Ayrıca burada da çok girmek istemiyordum ama Armağan Ekici ile Fuat Sevimay arasında yaşanan bir çeviri tartışması oldu. Geçtiğimiz aylarda görenleriniz vardır. Bu tatsız olaylara da çok girmek istemiyorum. Ben Fuat Sevimay'ı çok seviyorum. Ona saygı duyuyorum. Bu tarz şeylerin de artık çeşitli süreçlerden geçerek gün yüzüne çıkarsa sonucuna göre hareket etmeyi doğru buluyorum. O kısımları artık edebiyat severlerin kendi yorumuna bırakıyorum. Ve işin en güzel tarafı da bu okuma maratonu bittiğinde artık şöyle koltuklarımıza yaslandığımızda hep beraber Fuat Sevimay'ı davet edeceğiz. Çaylarımızı, kahvelerimizi koyacağız. Tabii ki de sizler istediğiniz çeviriden okuyabilirsiniz ki eminim birçoğunuzun evinde Yapı Kredi Yayınları'nın meşhur basımı, Kazım Taşkent basımı duruyordur. Sonuçta aynı yerlere çıkacağız. Çıkışta buluşuruz. Şimdi gelelim sıradaki en önemli ikinci soruya. Çeviriye karar verdik. Kitabımızı aldık. Sıcak sıcak bekliyoruz. Ama öyle dan diye okunur mu Ulysses? Bir alıştırma yapsaydık. Şöyle bir ayağımızı alıştırsaydık. Yahu önden şöyle minik böyle bir hikaye, bir tadımlık, bir James Joyce falan. O tabağa direkt dalmak gerçekten geriyor değil mi? Öncesinde böyle ufak tefek bir iki ne bileyim bir süzme yoğurt. <laughs> Oradan böyle bir plaki. İlla ki o büyük romanı Ulysses'i tabaktan almaya eriniyoruz, çekiniyoruz, geriliyoruz, korkuyoruz. Tabii ki de bunda haklıyız. Neden mi? Her sene turizm turlarında İrlanda'ya, Dublin'e gidip gezi rotasını Ulysses'e göre ayarlayan binlerce insan var da ondan. Neden mi? Yılın belli bir gününde, Bloomsday gününde Ulysses kahramanları gibi giyinip Dublin sokaklarında bu kitabı sesli bir şekilde bağıra bağıra okuyan edebiyat çılgınları var da ondan. Karşımızda normal bir kitap yok da ondan. Acıcık gerilmeyelim mi? Gerilelim elbette. Gelelim şimdi bu kısma. Bir kere Ulysses'i edebiyat bilgilerinize, okuma geçmişinize güveniyorsanız okumanın tadını çıkarabilir, detaylarda boğulmayı reddedebilir, edebiyatın hazzını yaşamayı seçebilirsiniz. Bu size kalmış. Öncelikle bu roman edebiyat tutkunları için bir baraj, bir prestij meselesi. Yani aynı şey gibi düşünelim bunu. Kayıp Zamanın İzinde gibi veya Türkçe'de düşünecek olursak İnce Mehmet dörtlemesi veya daha önce Doğu'yu Keşfet Maratonu'nda yaptığımız gibi Binbir Gece Masalları. Bazı kitapların isimleri kulağımıza geldiği zaman istemsizce irkiliriz, bir duygu yaşarız. Okuduysak da okumadıysak da. İşte Ulysses de bu kitaplardan bir tanesi. Bir prestij meselesi aslında. Böylesine bir eseri emek emek okumak, sindirmek, acele etmeden gerçekten Virajı geniş alarak okumak, anlamak, idrak etmek benim tercihim. Hatta kitabın değerli çevirmeni Fuat Sevimay'a da mesaj attım. Birebir şunu söyledi arkadaşlar. Direkt aktarıyorum hiç ellemeden. Onlar olmadan olur. İlla ki o eserlerin bütününü okumuş olmaları asla şart değil. Sadece Odessa ve Hamlet'in kabaca neden bahsettiklerini, en çok bu iki metne sırtını dayadığı için bilseler yeter. Yani bunlar içinde internet bilgisi bile yeter. İşi zorlaştırmak istemem ama illa derine ineceğim diyen olursa da bendeniz James Joyce çok iş görür. Ulysses'te göndermesi olan tüm metinlerden orada bahsediliyor zaten. Ama bu bile şart değil. Bu iki adam niye dolanıyor? Kadın evde ne bekliyor? Bunları düşünseler bile olur. Sonrasına bakarız. Çok da kasmaya gerek yok minvalinde bir şeyler söyledi. Haklı da bazı arkadaşlar işi biraz abartabiliyor. Yani <laughs> çok yani Kitab-ı Mukaddes'e kadar gidiyoruz. Dur bunları da okuyalım. Niye Ulysses okuyacağız? Neden Kitab-ı Mukaddes'e göndermeler var? Şimdi işi biraz o kadar da abartmak istemedim. Bunun sonu yok çünkü. Öncelikle ön okumalar, ana okuma ve ek okumalar olmak üzere Ulysses okuma maratonunu 3'e ayırdım arkadaşlar. O nedenle acelesi olan, işi olan, metroya yetişecek olan, uçağa kalkacak olan lütfen beklemesin. Bizim biraz işimiz var. Ondan sonra geleceğiz. 26 Ekim'de bir toplantımız olacak. Bu toplantıda James Joyce'un Dublinliler öykü kitabını ve sanatçının bir genç adam olarak portresi kitabını değerlendireceğiz. Okuyan arkadaşlar da göz gezdirebilirler, tekrar okuyabilirler veya bekleyebilirler. Onun dışında İrlanda ile ilgili, Dublin ile ilgili belgeseller veya videolar grubumuza sürekli akış halinde paylaşılacak. Bu süreçte ilk iki kitabımız bu şekilde arkadaşlar. 26 Ekim ilk söyleşi tarihimiz. Biliyorsunuz aslında Ulysses ismini çok iyi bildiğimiz bir destandan alıyor. Aslında Ulysses bildiğimiz Odessa destanının kendisi, yani isim olarak birebir aynısı. James Joyce bunu alıyor ve 3 karakterini de romanının 3 ana karakterine anıştırarak bambaşka bir forma sokuyor. Bu nedenle İlyada ve Odessa'yı okumayan arkadaşlar elbette bu kitabı rahatlıkla okuyabilirler yine. Şu şöyle miydi, bu böyle miydi? Odysseus'a bakarsınız, oradan Penelope'ye bakarsınız. İşte Odysseus'un yolculuğunu az çok araştırırsınız, yine kotarırsınız. Bir mitoloji sözlüğü yetebilir size ama yine diyorum ya, bu kadar emek veriyoruz. Şöyle bir derin nefes alıp ben Ulysses'i öyle bir okudum ki anlatamam, anlayamazsınız <laughs> demek istiyorum, demenizi istiyorum. O nedenle İlyada ve Odessa. İlyada olmasa da olur. Çünkü İlyada'dan ziyade Odessa ile alakalı bizim kısımlarımız ama Odessa'da İlyada'sız olmayacağı için bana göre biz daha önceki maratonlarımızda bunu okuduk. Bizim için bir sıkıntı yok ama ben yine okumayan arkadaşları da düşünerek Bu tarihlendirmeyi yaptım ve okumayan arkadaşların 30 Kasım'a kadar bu kitabı okumasını bekleyeceğiz. Aynı zamanda bu tarihte bir de Hamlet, Shakespeare'in Hamlet'ini konuşacağız. Yine online bir söyleşi olarak bu kitapları değerlendireceğiz. Zaten James Joyce sırtını bir klasik dünyaya dayadığı için Shakespeare'den de çok esinleniyor. Özellikle Hamlet eserinin bu eserle birebir organik bağı var. Yani bu ön okuma sürecinde bunları okuyan arkadaşlar kendini ne bileyim İrlanda ile ilgili tarihsel araştırmalara adayabilirler. Dublin'le ilgili Google Maps'ten açıp sokak sokak gezebilirler. Gruplarda paylaşacağım, Telegram gruplarında James Joyce'un kendisiyle ilgili ve Ulysses kitabıyla ilgili çok kullanışlı siteler var. Çılgın siteler var. Onları inceleyebilirler, dolabilirler. Dediğim gibi bu süreçler dolu dolu geçeceğine inanıyorum arkadaşlar. Bu süreçte bu kitapları okudum, ne yapmalıyım diyen arkadaşlar veya daha ne okumalıyım diyen arkadaşlar varsa, Tutunamayanlar, yine eserin çevirmenlerinden Armağan Ekici'nin de özellikle belirttiği üzere Tutunamayanlar, Tehlikeli Oyunlar ve Tanpınar'ın Ay'daki Kadın romanları Türk edebiyatında, yani bizim dilimizde, bizim kültürümüzde Ulysses dünyasına yakın dünyadaki eserler üslup olarak. Özellikle Tutunamayanlar zaten Ulysses'in Türkiye şubelerinden bir tanesi Tehlikeli Oyunlar'la beraber. Ve gelelim ana okumamıza, yola çıkış sebebimize Ulysses. Aslında ben İsterdim ki 16 Haziran'da başlayalım ama bana yazın yapılmaması gereken şeyleri sayar mısınız hocam <laughs> deseniz herhalde Ulysses okumak derim. Yani çılgınlık olurdu Haziran ayında başlamak. 16 Aralık'ta kısmetse Ulysses okumaya başlayacağız arkadaşlar. Dolu dolu geçecek, dolu dolu. 16 Aralık'tan önce, Aralık'ın ilk haftaları olur muhtemelen, 1967 yapımlı Ulysses filmini seyredeceğiz. Kitabı okumadan film seyredilir mi hocam? Ben klasik eserlerde tat kaçıran durumuna aslında katılmıyorum. Emin olun başı sonu ortası çok çok curcunal olan bu kitap için, yani serim düğüm çözüm bölümünden oluşmayan bu kitap için ya filmini izledik tadımız kaçtı nasıl okuyacağız kitabı demezsiniz. Eğer diyeceğinizi hissediyorsanız filme daha sonra dediğiniz gibi kendiniz ortak olabilirsiniz. Gelelim ek okumalara. Ek okumalar diyorum ama bunların bazıları ön okumayla karışacak. Süreç boyunca devam edecek ve kitap bittikten sonra da belki okumaya devam edeceğimiz kitaplar olacak. Hatırlarsanız bir Amazon indiriminden çok çok uygun bir fiyata aldığım ve bir gün işe yarayacak dediğim James Joyce kitabı vardı. Hayatı ve Eserleri. Özellikle onu çok kurcalayacağım ben bu okuma sürecinde. Eğer elinizde yoksa tavsiye ederim ki eminim o indirim zamanlarında birçok kişi bu kitabı aldı zaten. Gün bugündür arkadaşlar. Altınlarımızı <laughs> yastık altından çıkarma vaktidir. Benimki de şu an masadan bana bakıyor. İkinci ve en önem verdiğim kitaplardan biri bu. Bloomsday kitabı. Bunu da zannedersem Armağan Ekici çevirmişti yine. Adım Adım Ulysses kitabı. Okuma sürecinde ve sonrasında çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Ve yine yazara dair, eserlerine dair satır aralarından bilgi kırıntıları toplamaya çalışacağım bir eser. Büyük Yazarın Gizli Evreni kitabı. Bunun da zannedersem basım sorunları var ama bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Hala vardı baktığım zaman.
Videodan sonra acele etmeniz gerekebilir. Çok çabuk tüketiyor çünkü grubumuz sağ olsun. Kitap kurdumuz çok. Ve tabii yine çok çok faydalanacağımızı düşündüm. Yine Fuat Sevimay'ın Bendeniz James Joyce eseri. Kendisi de zaten eserde gönderme yapılan neredeyse her şeyi bu kitapta bulabileceğimizi söyledi. Maalesef basım sorunu olan Ulysses ve Biz kitabını kendim hala edinemedim. Size de söylemiş olayım. Ve tabii ki de büyük bir destana sırtını yaslayan Ulysses, yani Odessa destanına sırtını yaslayan bu kitap bir mitoloji sözlüğü olmadan zannedersem okunmaz. Evet, elimizin altında Google var. Yazdığımız her şey mitoloji sözlüğü zaten Google'da var. Almak zorunda değilsiniz. Ama Nevzat Erkmen'in sözlüğü mesela bu kitapta çok lazım olabilir. Eğer Yapı Kredi'den okuyacaksanız özellikle. Diğer kitapta mesela Fuat Sevimay dipnot kullanmış. Orada fayda göreceğimizi düşünüyorum. Yoruldum. Heyecanlıyım. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok özlemişim sizleri. Hepinize iyi kitap kutlamalar.